Merhaba dostlar. Bir pazar gününden Kırıkkale'den sizinle birlikteyiz gene. Kırıkkale Tavuk Pazarı'nda e, video çekeceğiz. Hava biraz güneşli, on dört derece ve sularında. Geceleri soğuk geçiyor Kırıkkale ama bakalım pazarda civciv var mı? Bakalım pazarda değişik bir e, hayvan var mı? Bunları inceleyeceğiz sizinle birlikte. Takipte kalın. Hemen yemci abimle kayda başlayalım. Selamünaleyküm abim. Buğday kaç para abi? altı lira. Mısır? Mısır kaç para? Mısır yedi. Civciv yemi? E sezon geliyor. Vallahi abim. Çekiyoruz. İsim neydi abi senin? Nurullah abim. Hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar civciv yemi sekiz lira. Sezona da sağ ol, sağ ol dayı bana hapşurduğun için. Dayım beni korona yapacaktı. Burada direkt ispençlerle başlayabiliriz.
Sakal.
Ee, iki hafta önceki ispenç bu, abim vermemiş hala ispencini maşallah. Ben diyor seviyorum sadece. Sakal doluluğuna bakabilirsiniz ispencin.
Paçalarına bak.
Parmaklarına vesaire baktık. Fiyat ne istiyorduk abim?
yüz elli istiyorduk.
Fiyat yüz elli istiyor. Bu blue'ları ben renk olarak çok seviyorum. Blue diye mi geçiyor?
Blue.
Lavanta diye mi geçiyor bunlar?
Blue diye geçiyor.
Blue'ları ben seviyorum renk olarak.
Burada motletimiz var.
Yani sadece ispençte değil, her tavukta blue seviyorum.
Evet, blue çok güzel oluyor.
Maşallah şurada da kırmızı blue aşağı doğru bir
Kırmızı keklik desenli horozumuz var orada da.
keklik desenliymiş. Ben tam tarif edemedim. Maşallah. Bu beyaz muhitletimiz nedir abim?
O biraz renk atmış.
Maşallah.
O güzel bir splash horoz olacakmış ama e, renk atması olmuş hayvanımızda.
Aynen, beyaz olsaymış bundan da beyazı değerli diyorlar.
Tabii beyazı değerli, splash'ı değerli.
Fiyat fiyat hepsinde yüz elli midir?
Hepsinde değil. Tavuklarda yüz yetmiş beşer lira istiyoruz. Tek tavuk.
Evet.
Çiftine iki yüz elli istiyoruz.
Çiftine iki yüz elli istiyoruz. Aşağıda ne var? Aşağıda da devamları var.
Evet.
Tavuklar var. Yukarıda üç. Şurada mı horoz?
Yok. Onlar tavuk. Biraz ibikleri büyük atmış sadece.
Aynen, biraz ibi, ibik, ibikli olmuş. Şu nedir hocam?
O da tavuk.
Burada sakallı bir tavuğumuz.
Maşallah. İspenç. İspenç hakiki Türk ırkı ya.
Tabii. Islah
Merdan'ın köyden
Aynen.
etmeye çalışıyor.
Aynen hocam.
takip ediyoruz.
Eyvallah, Allah razı olsun. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı hemen şuradayken şu güzel horozumuza Bunları böyle seyredebilmek için beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta yorumlarda şey yapalım. Sizin en sevdiğiniz ispenç rengi. Bel- belirtsinler abi.
Benim mi? Kar yağdı, siyah kar yağdıdır benim.
İsim neydi hocam senin?
Osman Erkut Baloğlu.
Osman Erkut Baloğlu. Ovalıyım diyorsun.
Yok, Karacalıyım.
<laughs> Ne? Karacalı mısın? Hocam kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm.
Videoda gördük ya.
Pazarda bir kalabalık var. İki hafta önce de kapak kapağımdı o.
Hangisini tavsiye edersin? Sen anlamıyorsun geçin. Merdan daha iyi anlar da.
Ve abim anlar da bu iki hafta önce bunu kapağa koymuş abim yani videoda direkt.
Anlar da. Güzel zaten arkadaş tavsiye etti de.
Ya siz, siz bilirsiniz ama.
MERDANIN KÖYÜ tarafına diyor.
Fotoğraf lazım olursa yolla. Benim özel çekimlerim var.
Ya ben de çekiyorum normalde de kendi hayvanlarımı.
İspençlere karşı.
Seviyorum ya. Yani bir...
Öğrendik biraz beş parmak falan. Orijinal.
Tabii en küçük boyu.
Abi her şeyi anlatmaya çalışıyoruz kanalda.
Aynen, sağ olun.
Burada abi bunların ırkı var mıdır? Köylü müdür bunlar? Selamünaleyküm. Köylü. Köylülere kaç para isteriz? yüz elli lira. Horozumuz? yüz elli lira mı yüz elli lira? yüz elli.
Almazsa
Baba köylü yüz elli diyor maşallah. Bunlar? Bunlar elli liraya indi. Hepsi horoz mudur? İki horoz bir tavuk mu? Yok. Bura karışık. Hey, bunlar elli lira dedi. Burada ispençleri var abimin. İspençlere ne fiyat istiyoruz hocam? iki yüz elli lira. Bu abi köylü horozu bu. Aşağıda köylüler var. Yani şöyle iri boy bir ispenç var. Gülübük ama biraz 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 dayak yemiş.
Karadeniz horozu, Karadeniz.
Şu mu Karadeniz horozu?
Ufak bunlar genelde öyle derler yani. Süs yani süs.
Doğrudur abi. İspenç biraz iri boy kalmış. Amerikanlar ne kadar abi? yüz lira Amerikanlar. Maşallah. Senin isim neydi abim? Satılmış mı? Satılmış abim. Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Selamun aleyküm. Burada daha yeni çıkım muhabbet kuşları. Abim buraya getirmiş hepsini maşallah. Sarısı var, mavisi var.
Her rengi var.
Yeşili var. Fenerbahçelileri var. Maşallah. Tabii ben Galatasaraylıyım. Abi Kanarya da var. Değil mi Kanarya bunlar?
Ee, beyaz erkek, bakır dişi.
Bu hayvanlarda da erkek yakışıklı güzel oluyor şöyle. Maşallah. İki tane de kanarya var. Bizde de vardı kanarya da. Abim verdi herhalde. Fiyat ne istiyoruz hocam bunlara?
Yavrular seksen lira.
Yavru muhabbeti seksen dedi.
Ekeler yüz lira. İçinde konuşan var iki yüz lira bak.
Eki.
Babacık ma ıslık çalıyor.
Şu mu konuşuyor?
Bir altta yeşil.
Ama maşallah abi hiç, hiç vurma falan yok biliyor musun hayvanlarda?
Yok. Yok.
Alttaki yeşil mi konuşuyor?
Hı hı.
Kanarya'ya ne istedik fiyat?
Böylece dört yüz lira. Kafesiyle birlikte.
Kafesiyle birlikte şöyle diyor, dört yüz liraya veririm takımını diyor. Senin numaran var mı abi? Ben arayacağım.
sıfır beş yüz kırk beş altı yüz yirmi üç yetmiş bir altmış altı.
beş yüz kırk beş altı yüz yirmi üç yetmiş bir altmış altı.
Ha, Kırıkkale Yozgat.
İsim neydi abi?
Murat.
Murat. Murat abim kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Burada çekirdekçi abim var. yirmi liraya çekirdek veriyor. Pazar olsun dayı. Buğday yedi mi? Buğday kaç para? Hepsi yedi. Aa bakın mısır kırığı direkt. yedi lira. Abim pazar olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Bur Selamünaleyküm.
Horozlara ne diyorsun?
Onlar tavuk abi de.
Yok yok, şunlar zaten horoz kastediyor.
Kaç dedik abi?
Mavici horoz bunlar, damızlık tanesi yetmiş beş lira.
Tanesini yetmiş beş lira der abim. Mavici der.
Mavici bunlar, orijinal damızlık mavici horoz.
Maşallah. Pazar olsun. Bu siyahlara ne istiyorsun abi? Siyahlara ne istiyorsun?
seksen lira.
seksen lira abi. Pazar olsun abi, kolay gelsin. Biz de daha kahvaltı yapmadık arkadaşlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Gene, gene bir Hint horozuyla seni görüyorum.
Aynen. İyi bir horoz var elimizde.
Maşallah. Hani senin başka horoz devamı yok mu? Gagası biraz sivri ya.
Valla tek tek.
Maşallah.
Baksana yerde de bak, on numara bir hayvan.
Yürüyüşe bak. Gölgede kaldı hayvan. Maşallah. Tüy, tüy daha tam oturmamış mı? Değil mi?
Yeni tüneye girdi.
Değil mi işte? Tüy daha tam oturmadı daha.
Aynen.
Yaş kaç bunda?
Bu bir yaşında.
Bir yaşında. Fiyat ne isteriz?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli. Maşallah. İnşallah satarsın, inşallah verirsin. Aha gidiyor.
Evet, nereye gidiyorsun? Gel buraya. At şunu at. Bırak abi bırak.
Benim elimde telefon var ya, tutamıyorum ayağımla. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi bu astrolop mu bunlar, ne bunlar?
Evet abi, Alman astrolog.
Astroloplar ne fiyat isteriz?
yüz yirmi lira.
Tane yüz yirmi maşallah, bayağı da iriler. Yumurtlar mı bunlar şu an?
Şu anda daha başlamamış yumurtaya.
Yani yumurtaya gelmedi daha yani.
on günü falan var.
Maşallah abi. yüz yirmi. Değil mi?
Evet.
Bunlar nedir abi?
Bunlar Lohman Sangi'yi, Ataks.
Biraz karışık. Suyu, suyu önünde. Ya, yaşları nedir abi bunların?
Bunlar da on aylık.
on aylık diyoruz. on aylık gibi durmuyorlar be abi.
Ne?
on aylık gibi durmuyorlar ama.
on aylık.
Yani kendi hayvanın mı direkt doğumdan?
Evet. Evet.
Doğrudur abi.
Abi onlar seksen lira.
Buna da fiyat ver abim.
elli lira.
elli lira dedi buna. Şunlara seksen lira dedim. Hayvanlara bakın şöyle arkadaşlar.
Onlar da seksen lira astrolog onlar da.
Adam ataks kafayı uzatmış. Abi canavar bunlar herhalde ya. Maşallah. Şura nedir abi?
Bunlar da lohman abi. Bunlar da elli.
Lohman ataks karışık gene bura.
Evet.
ellidir. Civciv gelmedi mi abi daha ya? Nisan geldi. Nisan geldi, civciv yok mu daha?
Civciv getirmiyor, soğuk ya.
Daha soğuk ısınmadı havam. Abicim pazar olsun, hayırlı işler olsun. Şuradan devam edelim. Buraya yeri şu Hint güzel bir horozdan başlayalım. Horoz diyorum, tavuktan başlayalım. Ne isteriz fiyat? yüz lira. Selamünaleyküm dedik mi? Şunlar sizde mi abim? Hani yüz lira mı isteriz bunlara? Maşallah. Aynı kan galiba bunlar. Tavşan bizde mi? Pişt, uyanın kız. Erkek dişi mi? İkisi de erkek. Fiyat ne istiyoruz? elli. Maşallah. Şu fizan portakal mı bu? Bu ne diye geçiyor? Gold. Bu fizana kaç para dedik?
Tavşanlar kaç?
yüz lira. Abi fiyatların uygun geldi bana. Allah var. Geçebilir miyim abi bu tarafa? Şurada ne var abi? Kel. Bir de sakallı bir tavuk var.
Gel kırk lira abi. Mavici kırk lira.
Maşallah. Abi şöyle görüntüyü alabiliyoruz mu ki acaba? Senin kafes çok kapalı gibi ya. Selamünaleyküm. Bu ispençlere ne isteriz baba? İspenç elli lira diyorlar. Gönderim yapar mısın reis?
Yok abi.
Ona göre numaranı alayım, arasınlar seni yani.
Pazardayız abi sadece.
Kırıkkale pazarına gelirsen alırsın abi. Doğru diyorsun.
Beğendim. Adam şudur budur boş ver abi, gerek yok. Ama al burada baksın alsın.
Malı malı görüp alsın diyorsun.
Abi canım adama göndereceğiz, yok bu değildi, yok şuydu, on lira için ne geliyor?
Doğru söylüyorsun abi. Bunlara fiyat ne istedik abi? <clears throat> Ataks var.
seksen lira. elli lira onlar.
Şu horoz.
O kukurlu.
Ne fiyat ne?
Vallahi alıcısı olursa yüz elli lira.
yüz elli lira diyor.
Olmazsa gider, eve gider.
Maşallah. Kap, kapımızda durur abi.
Aynen.
Malımız kapımızda zarar etmez maşallah. Allah zarar zeval vermesin abi. Burada ne var? Mavicim bunlar.
Yok hepsi köylü bunların ya.
Köylü.
Sakallı bir tavuk görünce hemen ben mavici zannediyorum.
He. Şunlar saklı da yok mavi değil.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm köylüm.
Aleykümselam toprağım, ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Elhamdülillah iyiyim. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
Gördüğün gibi telefondan oynuyoruz.
Bunlar, bunlar ne ya? Bunları getirmişsin.
Bunlar e, bıldırcın mı?
Bıldırcın getirmiş.
Kuşçuları çek.
Kuşçulara geleceğiz, dur bakalım.
Ben çekmezsen zaten sattım, pazarlık vardı.
Bak şu.
Niye gelmedin?
Geliyordum yanına, aha geliyordum. Bıldırcın getirmiş, ispenç getirmiş. İspenç bir horoz, ikisi de mi horoz ya?
İkisi horoz.
Ya bu ispencin horoz ne kadar çok ya.
Erkeğin kaderi yok ki ne yapsın?
Değil mi? Erkek şanssız.
Yani.
<laughs> Bıldırcın ne istedik abi?
Bıldırcın yirmi.
Bunlar yumurtlar mı?
Yumurta, yumurtalar bir lira ha orada. Daha bugün aldım adam yumurta.
Bıldırcın yumurtası bir lira arkadaşlar.
Ee, bugün aldım yumurtasıyla birlikte. Yumurtluyor hayvanlar, sıkıntı yok.
Kaç tane bıldırcınımız var?
on beş.
Gönderebilir miyiz piyasaya?
Yok. Gönderme yapamam. Buraya gelirse olur.
Ama olmuyor da işte.
Ligor, Ligor horoz var otuz lira.
Ligor'un horozlar otuz lira.
İspenç horozu yetmiş lira.
Maşallah. Yem yem sırayla gidelim.
Ee, buğday altı buçuk, mısır yedi.
Müşterine bak abi.
Buyur abi. Daha da şu anda ona yetiştiremiyorum. Horoz yüz elli lira.
Şu da mı horoz abi la?
Tavuk.
Horoz kadar biliyor musun?
Aynen. İyi bu. on numara bir tavuk yani.
Bak hele.
iki yüz lira onlar.
Adam yer mi?
yüz elli. Yemez ya.
<laughs>
Akıllı öyle şeyler.
Maşallah abi şuna bak hele.
Tintetler de, e, tintetler de altmış lira. Yumurtluyor yaylı.
Tintetleri de altmış lira dedi.
Yumurtalar da iki lira abi.
Ha bıldırcın yumurta.
Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Abi geldik bakalım pazara bugün. Hava güzel dedik.
Oo hava güzel.
Belki dedim civciv getirmişlerdir.
Civciv de var orada.
Sen de mi?
He, köylü civcivi.
Aç da bakayım. Cücük mü hala?
Yok yirmi günlük ya.
Ya ben cücük istiyorum. Sarı istiyorum ya.
Tamam var işte abi, kellerde neden al ya.
Yok almak için demiyorum. Bakacağım ya.
Bak orada. Selam ver bari. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hiç civciv göstermedik bari demeyelim.
Dışarı çıkartma o üşütme.
Yok yok üşütmem. yirmi günlük. Aa keli var burada. Burada başka ne var?
Tepeli var.
Tepeli var. iki üç dört tane kel var herhalde. Yo bakayım.
Karışık hep köylü.
Bayağı kel var. Maşallah. Abim Allah zarar zeval vermesin.
Amin cümlemize.
Tüyünce ömrü olur inşallah.
Hayırlısı inşallah.
Aa bıldırcın yumurtalar tane bir lira dedi abim. Normal yumurta.
İki.
Köylü yumurtası.
Aynen. Ha bu tavuklarımızın işte şey ürünleri yani.
Köylü yumurtası iki lira. Ürünleri. <laughs> Abicim.
Mısır buğday yiyor.
Allah'a emanet, hayırlı işler olsun abi.
Kendine iyi bak, görüşürüz, sağ olasın.
Eyvallah, sağ olasın. Pazarın bir anda tezgahın arkasında bulduk kendimizi. Şuradan devam edelim. Selamünaleyküm dayım.
Aleyküm selam aleyküm.
Abim neyimiz var, ne getirdik?
Abi insanlarım var.
Şöyle portakal fizan diye mi geçiyordu bunlar benim?
Evet.
Ben her gördüğüm turuncuya portakal diyorum.
Bunlar da kulaklı normal köylü tavuğu. Şurada da iki tane denizlim var.
Evet. Maşallah.
Şunlar da mavi yumurta.
Fiyat ne istedik abi?
Abi yüzer lira.
Maviden.
Şunlar yüz yirmi beşer lira, bunlar yüzer lira.
Evet.
Çifti iki yüz elli. Şunlar da çiftini altı yüz dedim. Bir tane beş yüz lira satıyor, ben de çifti altı yüz.
Denizli'ye çift altı yüz dedi. Gönderim yapabilir misin abi?
Ne gibi?
İşte şehirlere atıyorum, adam seksen bir il birinden aradı seni. Dedik İstanbul'dayım. Reis dedi bana bunu.
Ya ben bunlar zaten son tavuklarım. kırk altı tane vardıydı.
Anladım.
Bitireceğim.
Dostlar yani otobüs parası iki tane vermiş olursunuz. Gelirsiniz, görürsünüz, gidersiniz hayvanları.
Yok abi abi zaten satarım biter ya.
Ben de dedim ki hani gönderebilirsen daha çabuk satardık.
Gönderemem.
Abim Allah'a emanet. Kolay, hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Şurada güzel kırmızı bir Hint var. Selamünaleyküm dedim abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Neydi fiyatlarımız, ne istiyoruz?
Bunların fiyatları yüzer lira, horoz yüz yirmi lira.
Bunlar ataks değil değil mi? Köylüler köy, köylü olmuş da.
Köylü, köylü şurada maviciler var önden bakanlar. Onlar çiftlik mavisi yalnız onlar, biliyor musun?
Bakayım.
Onlar mavici, şu sarılar var.
Var mı yumurtası? Yumurtasını da çekelim.
Yumurta yok, yumurta yok, işte var da.
Aha yabani tavuklar var.
Onlar da İran tavuğu.
İran tavuğu adı aklıma gelmedi lan.
Horozu vereyim sana horozu.
Penç penç diyorlar onlara.
Penç değil ya.
Diyorum ya, almıyorsunuz benden, niye almıyorsunuz?
Aklıma gelmedi adı arkadaşlar ya.
Onu et.
Kusura bakmayın.
Lan et
Tokat tavuğu bir şey daha diyorlar da.
evde mısır yediriyor.
Cak cak diyorlar, cart diyorlar.
Kütük kümesi var lan.
Keklik yani. Ama abi yabani. Bahçede hiçbir böcek falan bırakmıyor diyorlar.
Sana göre
Bir de gece ötüyor diyorlar.
eti yok.
Bak. Pazar olsun abi. Fiyat ne bunlarda? Çifti iki yüz elli dedi. Pazar olsun abi, hayırlı işler olsun. Şurada hemen güvercin var. Bunu böyle görüntü aldım. Fiyat
yüz lira kardeş.
tane yüz lira.
Çifti yüz lira.
Uçar oynar mı? Bilir miyiz?
Yok ya, yok öyle bir şey. Yani şey değiller.
Güzel, güzel. Şu posta mı şu ya? Bu ne diye geçiyor abi?
Aynen posta aynen.
Maşallah. Kolay gelsin abi, hayırlı işler olsun.
Baba ne kaldı pazarda? Pazar bugün biraz dolu maşallah. on yedi dakikada video olmuş. Burada ne var reis? Bize anlatacak biri var mı? Nedir abi fiyatlarımız köylülerde?
Kardeş köylülere seksen lira, yüz lira tavuğuna göre diyoruz.
seksen yüz. Şurada bir ufak ırk var.
Aynen ispençler var. Onlara da yüz lira diyor.
yüz lira dedik. Şurada Hint var bir tane horoz.
Aynen.
Abi hafif kırgın duruyor. Sebebini bilmiyorum. Nedir abi fiyatlarımız?
Horozlar yetmişer lira, Hintler yüz ellişer lira.
Hintlere yüz elli dedi. Burada ördeklerimiz var.
seksener lira.
seksen lira. Ördek yumurtası, tavuk yumurtası burada değil mi abi?
Kaz yumurtası.
Kaz mı bunlar? Fiyat ne abi yumurtada?
yirmi lira.
Ördek kaz yumurtası.
Kaz yumurtası yirmi lira, ördek üç lira.
Ördek üç lira. Kazlarım, bunlar da ördek.
Onlar da ördek.
Ben kaz deyince yumurtadan kaz diyecektim. Bunlara fiyat ne istiyoruz? Ay, yani bunlara kaç?
yetmiş beşer lira. yetmiş beşer lira.
Buna kaç dediydik?
Aynı yetmiş beş dedik.
Hani farkı var mı diye sordum.
Yok yok farkı yok. Ördek aynı da onun dışarıda olduğundan biraz daha iri duruyor.
Tabii canım orada toplanmış hayvan. Reisim pazar olsun, hayırlı işleriniz olsun. Selamünaleyküm. Abi bu atakslarımıza ne fiyat istiyoruz? Fiyat ne istiyoruz abi ataksları? Bura elli lira. Bura kırk lira. Şu Hint tavuğumuza ne istiyoruz abi? Ferik. Hint tavuğumuz yüz lira. Şu aşağıdaki Hint'e ne istedik? Horoz yüz elli. Köylüler yüz lira oldu pazarda. Daim pazar olsun. Hayırlı işler olsun.
Kesmeye mi arıyorsunuz? Yumurtaya mı? Köylü ister mi?
Şuradan bakalım. Selamünaleyküm. Abi ne isteriz bunlara fiyat? Hoş bulduk.
Vatan sen satamazsan kimse satamaz.
Fiyat ne abi? otuz lira der bunlara. Dışarıdaki tavuk da senin. yüz elli lira. Şu yüz. Şu kaç para dayım?
Çifti iki yüz lira.
Çiftine iki yüz lira demiş. Vallahi gölgede kalıyor hayvan. Ne abi bunlar? Mavici. Maşallah. Abim hayırlı işleriniz olsun. Pazar olsun.
Aha maşallah. Şurada.
Bunlar da fizan arkadaşım.
Fizanlar. Evet.
Damızlık. Tane yüz elli, ikisi üç yüz lira.
İkisi üç yüz lira der abim.
Evet.
Maşallah. Aşağıdakiler?
Aynı. Onlar, onlar da aynı bunlardan.
Onlar fizan değil gibi sanki.
Onlar da fizanın kırmaları.
Evet. Onlara fiyat ne istiyoruz?
O da yüz elli tanesi.
Tane yüz elli der. Şurada orijinal varmış. Onlara da yüz elli der. Bunlara da yüz elli der abi. Pazar olsun abi, inşallah satarsın. Selamünaleyküm. Şurada yeşil bir yumurta var arkadaşlar. Güneşten belli oluyor mu bilmiyorum. Ama yumurta yeşil. Mavi. Karışık. <laughs> Selamünaleyküm dedim değil mi abi? Yumurtada fiyat ne abi öncelikle?
Yumurtada beş liraya satıyoruz.
Tanesini beş liraya satıyor.
Tanesini beş liraya satıyoruz.
Maşallah. Şurada ne var abi?
Bunlar mavi yumurtluyor. yüz yirmi lira tavuklar.
Tavuklara yüz yirmi dedi abim. Horoza.
Horoz yüz otuz.
Aha gidiyor bir tane, kaçtı. Bu dışarıdaki horozlar nedir abi?
yüz otuz lira bunlar.
yüz otuz lira.
Evet. Bunlar mavi e, yumurtlayanın horozları.
Teve de kırılmış kuyruğunda da.
Evet, kuyruğu kırıldı.
Ben dışarıda sandım. Kendindeymiş halbuki.
Evet, kendinde.
Maşallah abi. Pazar olsun abi, hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm. Hoş bulduk reis. Nasılsınız, iyisiniz? Allah razı olsun. Bunlar nedir abi? Viyandot. Evet. Horozlara iki yüz diyorsun.
Tavuklara iki yüz.
Tavuklara iki yüz diyorsun. Viyandot.
Horozlara yüz diyoruz.
Ben gölgede kalıyor. Gözükmüyor ki hayvan maşallah. Evet abi.
Horozlara da yüz elli diyoruz.
Onlar köylü değil mi? Viyandotlara iki yüz diyoruz dediler. Maşallah. Maşallah. Şunlar nedir? yüz elli. Hint'e ne diyorsun abi? yüz elli. Çok iyi.
Bunlar dövüş horozu.
Ya dövüş demeyelim de abi. Biraz değişik. Saldırgan horozlar.
Evet.
Daha o tavuk galiba değil mi?
Nasıl iyisin?
O tavuk. Bu astrolog mudur abi? Yo. Hint mi? Değişik bir Hint ha maşallah. Maşallah. Buna fiyat? iki yüz.
Abicim pazar olsun. Hayırlı işlerin olsun. Reis pazar olsun. Burada ne var?
Burada da tavuk var.
Tavuk var. Horoz da yok hiç herhalde. Ne istiyoruz abi fiyat?
yüz diyor.
Tane yüz lira der. Dostlar Kırıkkale pazarı yoğun ve kalabalıktı bugün. Bir yirmi beş dakika kadar video oldu. Bütün esnaftan Allah razı olsun, bizi kırmadan konuştular bizden, vakit ayırdılar. Hem onlar için hem benim için. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.